Okay, overall, we were right in the game that we wanted, except for 2-3 minutes in the fourth quarter where we kind of collapsed. If not, I mean, we did control the whole game, so it's kind of disappointing for us to get the loss.
Aslında maçı istediğimiz gibi oynadık. Sadece son çeyreğin 3 ve 4. dakikasında maçı kontrolü kaybettik. Memnunduk başlangıçta ama sonrasında gelişen olaylarla maçı kaybettik.
Before the game, we know that Asvel team is very dangerous team, and they fight in every game for the victory. But of course, it was surprise for me to our performance, our offensive performance, especially in the first half. We made again many turnovers. We have 8 turnovers. We miss many open shots, and we go out of the control we lost our rhythm in the first half. Start similar on the second half, third quarter, we didn't find our rhythm again, but only on the last 5-6 minutes with the aggressivity, with the improving to aggressivity, especially against their guards, with Bryant Dunston, that he made a great job on their pick and roll offense to protect. So with the home court advantage, with the atmosphere, with the motivation, we come back to game, and then we change everything. They start to make a turnover. Last 5 minutes, they made a lot of turnover, and we found very difficult victory. Of course, I can't say that we played good basketball tonight, but this is EuroLeague, and every victory is important. Finally, with our aggressivity, without character that we didn't give up, we won very important game for us in the standings.
Karşılaşma öncesinde Asvel'in tehlikeli bir rakip olduğunu biliyorduk. Zaferler elde etmek için çok savaşan bir takım. Maçın ilk yarısında hücumda istediğimiz performansa değildik. 8 top kaybı da bunun göstergelerinden biri. Ayrıca çok boş atış kaçırdık. Kontrolsüzdük, ritmimizi bulamadık. Üçüncü çeyrek de aynı şekilde ritmimizi bulamadık. Ama son 5-6 dakikadaki savunmadaki mücadelemiz ve agresyonumuzla maçın kaderini değiştirmeyi başardık. Özellikle Bryant Dunston perde oyunlarının savunmasında çok iyi iş yaptı. Evimizde oynamanın avantajını kullandık. Atmosfer ve motivasyonla galibiyete ulaştık. Bizim için çok zor bir zafer oldu. İyi basketbol oynadığımızı söyleyemem. Ama Euroleague bu. Her zafer çok önemli. Puan tablosunu ilgilendiren çok önemli bir galibiyete ulaştığımızı düşünüyorum.
Coach, congratulations for the win. Especially you mentioned that the offensive was not to the level for the most part of the game, but At the end of the game with Vasilije Micic taking the control of the game that tried for many times through the game but didn't do it until the last minute moments with Clyburn. How important is having that winning mentality for the double time EuroLeague champion, like knowing how to close the games even if the game didn't went like you want?
Of course, it's very important because in that kind of a game, the last quarter is the most important time of the game. Even if we didn't play well three quarters, and even Micic and Clyburn, they didn't play well. On the last quarter, they show to their capacity. It's very important for the future.
Soruyu çevirerek başlayacağım. Belirttiğiniz gibi hücumda iyi değildiniz, belirttiğiniz seviyede değildiniz. Fakat maçın son bölümünde Vasilije Micic'in kontrolü aldığını, Will Clyburn'un çok iyi katkı sağladığını gördük. Bu galibiyette kazanma mantaliteniz ne kadar etkili olduydu soru. Yanıt ise şu şekildeydi. Tabii ki belirttiğiniz oyuncular çok önemli oyuncular. Özellikle son çeyrekte çok önemli katkılarda bulundular. 3 çeyrek çok kötü oynasak da bu belirttiğiniz iki oyuncu beklediğimiz seviyede olmasa da son çeyrekte kapasitelerini gösterdiler ve önemli, önemli bir zafere ulaştık.
Koç, öncelikle tebrik ederim. Chris Singleton'ı yakın dönemde tekrar kadroya kattınız. Kendisini ne kadar bir süre içerisinde takımla birlikte sahaya çıkarken göreceğiz? Bir hazırlık süreci olacak mı?
Önümüzdeki hafta çift maç haftasında takımla beraber olacak. Antrenmanda İspanya'da durumunu değerlendireceğiz, göreceğiz. Kendisiyle ben konuştum telefonda. Evet, basketbol antrenmanı yapmamış ama sürekli olarak fiziksel olarak iyi durumda olduğunu belirtti. Çalıştığını belirtti. Takımın sistemini de çok iyi bilen bir oyuncu. Bizim oyuncuların büyük çoğunluğunu da tanıdığı bir oyuncu. Onun için çabuk adapte olmasını ümit ediyorum. Keza vakit yok. Şey hemen başlıyor yani Euroleague'de ikinci yarı hemen çift maç haftasıyla başlıyor. Singleton'da çok büyük bir aksilik olmazsa, çünkü imzalandı oraya, herhangi bir sağlık problemi, herhangi bir terslik olmazsa Valencia maçıyla beraber takımla beraber kadroda olacak ama ne kadar oynar onun durumunu değerlendireceğiz.
So I think what mentioned the colleague is like Singleton will be ready for the Spanish tour. Like how important is to for you having Singleton back in the team, and especially for a game like against Valencia that won you here, if I don't remember bad.
Actually, I like to say that Also in the beginning of the season, Singleton, it was our first option, but with the personal reasons, he decided to take off for 6 months. And now we spoke with him, and I spoke with him, and I understood that he is missing the basketball, and he has many offers from the EuroLeague teams, but he chose to come to join with us in all our biggest successful last 3 seasons in Europe. Singleton was one of the heroes of this team, and I am sure that he's a very experienced player. He will contribute a lot of for our future in the EuroLeague.
Soru şu şekildeydi. Chris Singleton çok önemli bir oyuncu ve İspanya'daki çift maç haftasında oynatacağınızı söylediniz. Yanıt ise şu şekildeydi. Özür dilerim. Soruda Chris Singleton'ın sizin için ne kadar önemli olduğu yönündeydi. Yanıt ise şu şekildeydi. Sezon başında da söylediğim gibi Chris Singleton bizim birinci tercihlerimizden biriydi. Fakat kendisinin kararı 6 ay basketbola ara vermek yönündeydi. Ancak kendisiyle konuştuğumda son dönemde basketbolu çok özlediğini belirtti. Kendisi çok sayıda Euroleague takımından da teklif almıştı. Ama bizi tercih etti. Chris Singleton son 3 sezonki çok büyük başarılarımızın ana kahramanlarından biriydi. Çok tecrübeli bir oyuncu ve bize büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Başka soru var mıdır acaba?